Arkadaşlar bugün sizlere birlikte tanıtacağız. Mapushaneye şey tanıtacağız arkadaşlar. Evet. Burası şey.
Oğlum sen ne? Ne yapacaksın lan?
Burası şey sandık mandık hepsi aynı. Kusura bakmayın, biraz hızlı tamamlamam lazım.
Oğlum kaçma ne?
Öyle. Kusura bakmayın.
Ne?
Video atamadım, bassaydım. Evet. Burası at çiftliğimiz. Şu öyle. Burası at çiftliğimiz gördüğünüz gibi. Buraya zombi koyduysa zombi ölmüş. Sen mi öldürdün salak?
Hayır.
Evet.
Yok.
Evet.
Hey. Hayır.
Buraya otel yapacağız arkadaşlar. Burası dükkan. Aslanım konuşamıyorum. Dükkan. Dükkan. Burası karakol. Karakol. Evet. Burası bizim evimizin içi. Eğer buraya onlar gelirse evimizin içini göstereceğiz. Evet, Deadpool'un evini göstereyim. Deadpool değil de Iron Man, sonra Deadpool, sonra Ejderha, sonra Enderman. Evet. Arkadaşlar. Gel gel gel.
Oğlum. Ben Roblox mu oynayayım?
Evet. Şöyle.
Ya bu
Tabu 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 tabu. Lan ne konuşuyor?
Kimse yok evde.
Hı.
Yani.
Ha. Sen gideyim.
Hmm. Abi ben çıkıyorum oyundan bak tarafından.
Şu. Oha, ejderha. Güzel durdu ama. Güzel durmak.
Abi ben çıktım oyundan. Abi ben çıktım oyundan.
Burası Yosko lan. Evet. Yosko Alisman yaşıyor burada da. Öbür tarafta da Arzu Bey.
Ben P U B G. Ben P U B G oynayacağım.
Yosko left the game.
Çıktı ondan diyor arkadaşlar. Evet, gündüz yapalım. Arzu yorum yaz buraya. Seni bekliyorum, yorum yaz. Uyuyor musun, uyumuyor musun? Eğer uyuyorsun, eğer uyuyorsan, e, uyuyorsan yani,
Evde bir şey gönderme. Uyumlu olsan gönder.
yani bir şey yaz işte orada.
Bak evdeysen, evdeysen bir şey yap.
Deadpool'un Deadpool'un evet, biraz burası Yosko'nun, burası Yosko'nun ve Alisman'ın odası.
Konuş.
Burası da bizim. Öbür şeyde Yoskon. Burada e, Arifman'la Yoskolar yaşıyordu. Şimdi de biz.
Abi P U B G'ye daldım, dayanamadım.
Evet. Ejderha evine gidiyoruz.
P U B G'ye daldım, dayanamadım.
Evet, ejderha evi.
P U B G'ye daldım, dayanamadım. P U B G'ye daldım, dayanamadım.
Neyse siz bir kış. Evet, burasını göstereyim. Burası bilmiyorum, burası kimin lan? Burası kimsenin değil ama boş. Burası bizim Arzu'yla. Burası da Yoskolar. Böyleydi. Evet. Evet, karakolu gösteriyoruz. Bunun yorumlara yazın, şu adı ne odundan hani. Burası da mapishane, burası otel. Şurası da arşivimiz.